ABCD dikdörtgeni şeklindeki kartonda ABE ve ADF üçgenleri katlanıyor. AD 14, 2'yi 6'yı vermiş. Bizden BEX'i istiyor. Şimdi hatırlayınız, katlama sorularında hep ne diyorduk? Soruyu çözerken katlanmış şeklin üzerinde çözün ve mutlaka o katlanmış şekli orijinal haline çevirin diyorduk, doğru mu? Onun için bakın şu diğer parçaları ufak aldım. Onlarla pek işim yok. Benim işim esas şu katlanmış şekilde. Hemen ne yapıyorum? Önce bir orijinal haline çeviriyoruz. Çevirelim. Şuradan şöyle uzattım, değil mi? Dikdörtgenimizi oluşturuyorum. Buradan geldim. Şöyle çizdik. Şurası 90 derece. Katlanınca buradan oldu arkadaşlar 90. Aynı şekilde geldim. Şunu da şöyle çizdim, birleştirdim ve bunu da orijinal haline getirdim. Harfleri yazalım. Şurası B idi. Benden BEX'i istiyor. Peki şurası kaç? 8. Burası kaç? 2. Burası da kimdi arkadaşlar? D idi. Şimdi bu birazcık güzel bir soru arkadaşlar. Birazcık değil, bayağı epey güzel bir soru. Onun için burada yapacağımız hareketler pek böyle akla gelecek hareketler değil. Ama bir kere gördükten sonra ha, bunun mantığı buymuş diyebileceğiniz hareketler. Şimdi bakın şurası alfa derece. Katladığımızda buradan olacak arkadaşlar alfa derece. Bu klasik hareketimiz. Bura beta derece. Katladığımızda buradan olacak beta derece. Şimdi köşe 90. 2 alfa artı 2 beta 90 ise alfa artı beta ne geldi arkadaşlar? 45 derece. Şimdi bakın şu alfa artı beta, yani şurası artık kaç dereceymiş? 45 derece. Şimdi şu yukarıda beta var ya, onun yanına bir alfa getireyim ki o da alfa artı beta, o da ne olsun? 45 olsun. Peki o alfayı nereden getireceğim? Bakın şu dik üçgenden. Onun için bu dik üçgenin aynısını gelip şöyle yukarıya yanına yapıştırıyorum. Hop şöyle. Bakın bu arkadaşı buradan aldım. Buraya yapıştırdım. Amaç ne? Şuradaki alfayı böyle yanına getirmek ki böylece alfa artı beta 45. İki tane 45 yan yana gelsin. Hem burada şöyle bir açı ortaya oluşsun. Belki işime yarar. Hem de 45 45 beraber şu köşeyi 90 yapar. Belki o işime yarar. Şimdi şurası alfaydı ya. Alfanın karşısında ne var? X. Ha, demek ki burası ne olacak? X olacak. O zaman şurası ne olacak arkadaşlar? Burası da diğer dik kenar, yani şu vatandaş olacak. O da 8 olacak. Böylece ne yaptım? Buradaki vatandaşı aldım. Buraya yerleştirdim. Şimdi dedim ya hani şu vatandaş açı ortaya olsun 45 45 diye, değil mi? Bakın şimdi şurada da şöyle bir güzellik yakalamaya çalışacağım. Hop siyahla göstereyim. Bakın şu ucunu gelip şurayla birleştiriyorum. Bu ucunu da gelip burayla birleştiriyorum. Bakın ne oldu? Şu açı ortaydı ya. Açıortayın üzerindeki F noktasından geldim köşelere birleştirdim. Bakın köşelere dik geldim gelmedim onu bilmiyorum. Geldim köşelerini birleştirdim. Şurayı hemen şöyle tamamlayalım. Burası x. Malumunuz buradan olacak arkadaşlar. X olacak. Peki şimdi şurası boylu boyunca 14 ya. Soruda varmış. Burası x ise buraya ne kaldı? 14 eksi x kaldı. Peki burası 14 ise yukarıda 14. Burası 8 ise o zaman buraya ne kaldı? 6. Burası 6 ise buradan olacak arkadaşlar 6. Şimdi bakın şu vatandaş, bu vatandaş. Şu üçgen, bu üçgen. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şurası kaç? 14 eksi x. Burası kaç? X artı 2. Burası kaç? 6. Burası kaç? 6. Bakın bu iki üçgen aynı oldu. Yuvarlaklar aynı. Altılar aynı. O zaman diğer kenarlardan olacak? Aynı olacak. Diğer kenarlar ne? X artı 2 ile 14 eksi x. O zaman x artı 2 eşittir 14 eksi x'ten 2x 12. X eşittir kaç gelecektir? 6 gelecektir. Evet, birazcık, yani birazcık değil, bayağı güzel bir soru arkadaşlar. Fakat hani bunu da mutlaka durdurun kitabınıza, kendiniz şöyle video izlemeden bir yazmaya çalışın. Ne nereden geldi onu anlamaya çalışın. Onu kavrarsanız zaten ne olmuş olacak? Bizim geometrimiz gelişecek. Ha, böyle bir soru üniversite sınavında pek karşımıza çıkar mı? Çıkmaz. Ama sonuçta biliyorsunuz üniversite sınavında soruları çözmek değil, soruları zamanında çözmek önemli. Zamanında çözebilmemiz için de ne olması lazım? Birazcık geometrimizin bir tık, iki tık, hatta mümkünse 3-4 tık iyi olması lazım. Ve onu da nasıl yapacağız? Bu tip soruları iyi kavrayarak. Evet, aradığımız cevap E şıkkı.